Evet, şimdi herhalde fuarın en dikkat çeken karavanı bu olsa gerek. İşte görüyorsunuz şöyle Unimog. Şimdi yani karavan bu mudur? Evet Mustafa Beyler, merhabalar, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim efendim. Sizler nasılsınız?
Şimdi İstanbul'dan önce karavan doğa dünyanın selamı var. İlla Stockcamper'a gitmeden gelme dedi. Şimdi ben de uğradım.
Çok teşekkür ederim.
Yani bu karavanın, yani fuarın aslında kralı gibi bir şey olmuş Unimog.
Bilmiyorum ki öyle bir şey oldu.
O, <laughs> öyle bir şey olmuş gerçekten.
Bayağı heybetli meybetli oldu. Dışarıdan bir tam aslan kaplan panter ama içinde de muhteşem bir konfor var.
Değil mi? Ama içeriden de bir hanım şeyi var böyle de anne şefkati derler değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Sıcak bir ortam.
Anne şefkati gibi. Çok keyifli görünüyor.
Çok güzel oldu.
Evet yani şimdi arkadan başlayalım mesela.
Çok güzel oldu. Evet, buraya 130'a 2.10 bir yatak yaptık. Yani iki kişi değil artık 3 kişi 4 kişi de sığabilecek kapasite.
Rahatlıkla yatabilir değil mi?
Kocaman bir yatağımız var.
Şöyle evet, şöyle yukarıda heki de var aynı zamanda. Yine iki tarafta camlarını görüyorsunuz. Açılıyor mu camlar Avrupa?
Tabii. Hepsi Berhimi marka. Marka bahsetmemde sakınca yok. Ha, Berhimi marka.
<laughs> Problem yok.
Hem sineklikli hem güneşlikli. O şekilde bir yatağımız var.
Güneşlikli.
Burada güzel bir gardırobumuz var.
Şurada bir gardırobumuz var.
Evet.
Boy gardırobu. Evet şöyle.
Böyle ışığı yanıyor.
Neredeyse yani ama çok iş görür.
Evet, yeteri kadar iş görüyor.
Yeterli uzunluğu var.
Yani bir karavan için gayet ideal.
Kesinlikle öyle. Arkadaki
Burada gelenler gene ayakkabı dolabı yapmışız.
evet, hemen girişte ayakkabı dolabı var.
Hemen girişte.
Çok güzel. Burayı çok merak ediyorum.
Hızlı bir şekilde işte.
Kocaman bir kapısı var ve yine kocaman bir banyosu var.
Burası efendim kocaman bir kapı, kocaman bir banyo mu?
Majoratörlü galiba, değil mi?
Yok, majoratör kullanmıyoruz karavanda. Ben sadece kasetli veya portoponti.
Kasetli. Tamam, yine gördüğünüz gibi burada da bir havalandırması, iki tane yine saklama gözü var.
Hekisi var. Dolaplı.
Gayet sade döşenmiş. Ve tabii işte bir de böyle deri koltuklu bir <laughs> oturma grubumuz var burada.
Evet. <laughs> Oturma grubumuz var.
Şuraya televizyon konumlandırmışsınız.
Evet. Çok güzel bir televizyon şey yaptık.
Yine burası iniyor galiba değil mi?
Evet, burası iniyor. İnip kalkıp hareketli. İcap ederse burası ufak bir yatak haline dönüşebiliyor.
Ufak bir yatak haline dönüşüyor.
Büyük yatak olmuyor.
Yukarıda evet.
Her tarafta dolaplarımız var.
Dolaplarımız var.
Gerekli aydınlatma var. Büyük boy bir buzdolabı koyduk.
Harika.
Karavan için.
Ve çok şık olmuş gerçekten. Çok kibar ve şık olmuş.
Arabanın tamamını şey düşündük. 12 volt düşündük. Sistemini ona göre güçlü yaptık. Amacımız bu araba offroad bir araç olduğu için arazide 365 gün kalsa da kendi kendine yeten enerjisi olsun diye uğraştık.
Süper.
O şekilde bir enerjisi var bu arabanın. Çok da keyifli bir araç oldu.
Valla dağ, taş, çamur, bayır, Allah ne verdiyse gider.
Aynen öyle.
<laughs> Gitmeyeceği hiçbir yer.
Gitmeyeceği hiçbir yer yok, hiçbir mekan yok. Her yerde konaklayabilir.
Kesinlikle.
Arabayı zaten anlatmaya gerek yok.
Efsane olmuş.
Unimog herkes biliyor.
Efsane olmuş. Ben şey diyeceğim, Unimog nasıl Mercedes satıyor mu? Öyle mi çıkartıyor? Nasıl çıkartıyorsun? Çok merak ediyorum.
Bu araçlar askeriyeden çıktı. 2001 model, yani yaşı itibariyle askeriye bu araçları ellerinden çıkarttı. Yerli bir araca dönüyorlar kendileri. Öyle olunca ihaleyle bu araçlar piyasada bol miktarda son günlerde bulunmaya başladı.
Bulunmaya başladı. Evet.
Meraklıları da bu araçları alıyorlar.
Ama çok meraklısı var.
İşin enteresan tarafı araba 2001 model, işte bu araba 15.000 kilometrede. Yani hiç yani sıfır gibi arabaya inanamazsın.
Vay, sıfır gibi. <laughs> Gerçekten çok iyi ya.
Bir yerine elliyoruz daha hiç daha ellenilmemiş, dokunulmamış hiçbir cıvatasına.
<laughs> Ben öyle bir sordum ama şöyle sıfır sanki almışsınız gibi. O kadar güzel ya, hani bakılmış ki arabaya.
Yok yani araba hakikaten araba hiç ya, eksiksiz geldi.
<laughs>
Biz tabii ki bir bakımını gene de yaptırdık bu kadar zamandan beri. Hoş bir araba oldu. Güzel, keyifli.
Vallahi burada yaşanır.
Bu saatten sonra alana hayırlı olsun diyeceğiz.
Yaşanır. Yani şimdi bu peki güneş panelidir, işte ısıtma sistemi vesaire isteğe bağlı mı?
Yaşanır. Tabii şimdi mesela bunda ısıtma sistemi Truma kombi kullandık. Gene Truma'nın yer klimasını kullandık bu araçta. Dolayısıyla Truma kombi de bir de altılık, yani bu aracın kapasitesine göre neredeyse 2 misli daha fazla alan ısıtacak bir kombi kullandık.
Evet.
Kliması da öyle oldu. İşte dolabını, yani bunları marka söylüyorum ama karavan kullananlar bildiği için Thetford buzdolabı kullandık.
Hiç problem yok. Transport, evet. Evet.
Thetford'un ocağını ve evyesini kullandık. Güneş panellerimiz yukarıda 3 tane güneş panelimiz var. 205 çarpı 3. 3 tane jel akü kullandık. Sistem olarak güçlü ve bir sistem yaptık ki ihtiyacı sonuna kadar karşılasın. Kaç günlerden beri burada bütün her şey yanıyor. Kendi güneş görmeden idare ediyor aküleri.
Harika. Şimdi şöyle yapalım, aşağı inelim. Ben can alıcı nokta fiyatı ne? Ben onu çok merak ediyorum.
Ya yani ya aslında Türk parası söylemek isterdim ama son günlerdeki dalgalanmadan dolayı ben buna artık Türk parası diyemiyorum.
İnsanlar da onu çok merak ediyor aslında ama. <laughs> Maalesef evet.
Yani yerine koyabilir miyiz bu fiyatları bir daha onu da bilmiyorum ama 100 bin euro diyoruz.
Evet. 100.000 euro. Peki çok teşekkür ederim.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Ya zaten kendini gösteriyor karavan.
<laughs> Zaten yani ben de konuşsam ne konuşmasam ne.
O kadar güzel ki. Değil mi ya?
Araba konuşuyor.
Konuşmaya hiç gerek. Araba konuşuyor.
<laughs> Araba konuşuyor.
Harikasınız. Peki çok teşekkür ederim.
Karavan konuşuyor. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.